Sağ olun.
İyi akşamlar, hoş geldiniz. Yemeği o yüzden güzel oldu.
Öncelikle ilk yarının bitmesiyle birlikte e, alınan on galibiyetten dolayı sizleri kocaman bir alkışlamak istiyorum. Bu başarı Doğan Hocam'ın, Çağlar'ın, Hakan Bey'in ve siz değerli sporcuların. Uygulanan modele bakıldığında Türkiye'de ilk olan bir modelden bahsediyoruz. Karşıyaka'nın A takımına T B L'den yetişecek olan oyuncular ve bu oyuncular inşallah Türk milli takımında bizi temsil edecekler. En büyük hedefimiz bu. Fakat bu sene görüyorum ki siz gerçekten bu genç kadroyla inanılmaz iyi işler yapıyorsunuz. Bu büyük bir başarı. Ben başta başkanımız olmak üzere Hakan Bey'i, sevgili hocam Doğan hocamı kutluyorum. Bu, bu iş parayla olmuyor arkadaşlar. Bu inanmakla oluyor, çalışmakla oluyor. Hakikaten sizin, sizin yüreğiniz çok büyük. Bu, bu inançla sizlerin çok daha iyi sonuçlar alacağına inanıyorum. Bize düşen bir görev var Bornova Belediyesi olarak. Sizlerin tesis konusundaki ihtiyaçlarınızı karşılamak. Bunun dışında inşallah başarı elde ettiğinizde daha ileriye taşınmasına yardımcı olmak. Bize düşen görev bu. Bu açıdan tekrar sizi burada Bornova'da ağırlamaktan dolayı çok mutlu oldum. İkinci yarıda da başarılar diliyorum. Sakatsız bir ikinci yarı diliyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ee, ben bir teşekkür etmek istiyorum. Başta sevgili Başkanım Mustafa İduğ ve e, Bornova Belediyespor yöneticileri ve Bornova e, Belediyesi'nin yöneticilerine e, çok güzel bir kapı açtılar. E, Karşıyaka Spor Kulübü'nün e, pilot takımı olması belediye, Bornova Belediyesi'nin e, çok güzel bir kapı açtılar. Ve bu kapı daha ilk senesinde e, maşallah çok iyi gidiyor. Tüm emeği geçen herkese, e, sporcularımıza, hocalarımıza, Çağlar size, e, herkese çok teşekkür ediyorum. Daha çok yapacak işimiz var. Daha işin çok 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 başındayız. E, İnşallah Türkiye'nin en iyi pilot takımlarından bir tanesi olacağız. E, o yüzden de emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Bendeyiz.
Ee, ben sadece bu takımın, bu projenin çok iyi bir proje olduğuna emin olduğumu, sizlere güvendiğimizi ve en önemlisi bu, e, Karşıyaka ile birlikte Bornova gibi iki büyük ilçeyi temsil ettiğinizi hiçbir zaman unutmamanızı sizden rica ediyorum. Çok önemli bir misyon taşıyorsunuz. Bence bu çok önemli bir misyon. Hep beraber çok daha iyi yerlere geleceğimize eminim. Sizlere teşekkür ediyorum.
Evet, bendeyiz efendim.
Barbaros abi.
E, Temmuz Ağustos ayında hatırlarsanız sevgili Başkanımız Mustafa Bey ve Turgay Bey'in önerileriyle birlikte bir birleşme gerçekleştirdik. Ve o süreç içerisinde bu işin canlı tanıkları e, Hasan Başkanım Çağlar e, son dakikaya kadar e, protokollere gidip gelmesiyle süreci yönettiler ve bir gün önce takım oluşturduk. İlk deplasmana gittiğimizde e, sekiz kişilik bir kadroyla gitmiştik Ankara'ya ve o zaman ilk sinyalleri verdik. Nasıl bir takım yarattığımızla ilgili. E, bu süreçte açıkçası e, on galibiyet ve beş mağlubiyetle ilk yarıyı kapatmış olduk. E, ilk sekizin içerisinde hedeflerimiz doğrultusunda hareket ettik. Ve buraya gelirken de açıkçası çok büyük bir emek sarf ettik. E, daha yolun çok başındayız ve istediğimiz hedeflere ulaşmak için uz-, önümüzde çok uzun yol var. Ama bir tek gerçek var. Bunun sürdürülebilir olması lazım. Ee, sporcu kardeşlerim, sizler sahada, parkede son topa kadar mücadele ettiniz. Alın terlerinizi parkeye, e, akıttınız. Bizler de abileriniz olarak bu alın terlerinizi yerde bırakmayacağız. Bundan emin olabilirsiniz. Bizim sizlere olan güvenimiz sonsuz ve emin olun yeni bir uzun yolun başlangıcındayız. Hepiniz çok iyi bir basketbolcu olacaksınız. Çalışarak hocalarınızı, talimatlarını, görevlerini, antrenmanlarını yerine getirerek. Bu vesileyle bir kez daha bu görevi zamanında Mustafa Başkan ve Turgay Başkan benim talebim üzerine, ısrar talebim üzerine, tabii ki karımın da eşimin de Ebru'nun da bir an önce evden git, e, isteği üzerine beni, e, göreve layık gördüler. E, umarım ki ben de bu süreci layıkıyla yürütmüşümdür. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Olsun efendim.